Akşam erken var Ömer yedi kol demir, yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekş. Kürdün gelenini söyler Malta'da biri. Bense voltadayım ranza dibinde ve hep olmayacak şeyler kurarım gülünç acemi çocuksu vurulsam kaybolsam derim çırılçıplak çıplak bir kavgada erkekçe olsun isterim dostluk da düşmanlık da hiçbiri olmaz halbuki geçer süngüler namlıya başlar gece devriyesi jandarmalarım Hırsla çakarım kibriti ilk nefeste yarılanır cıgaran Bir nefes alırım dolu bir nefes kendimi öldüresiye Biliyorum sen de mi diyeceksin ama akşam erken iniyor ya Dışarıda delikanlı bir bahar seviyorum seni çıldırasıya